Bu çok kurguydu.
Bugün sizlerle beraber çok güzel bir
Lüks arabayla kız tavlama, sosyal deney. Aha, bizi bu parklayabilir.
Bu Juan ailesi bak bu.
Bunlar bunlar Juan ailesi mi bu?
Evet, aile.
Tamam. Buna bakalım.
sosyal deney ve çok güzel bir şaka videosu yapacağız.
Bakalım.
Geri zekalı mısın ya?
Allah!
Bas git ya.
İşte bu video. Tamam, aradığımız video bu.
Ruh hastası mısın nesin? Salak, polisi mi arayayım?
Ara!
Hayırdır ya? Hadi be, gerizekalı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kürşat Juan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir video ve farklı bir içerikle buradayım. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir sosyal deney ve çok güzel bir şaka videosu yapacağız.
Kürşat büyümüşsün.
Altımızda çok güzel B M W Cabrio bir araba var. Bu arabayla beraber kızların yanına gittikten sonra sadece vücut dilimizle kızlar arabaya bindirmeye çalışacağız. Kızlar arabaya bindikten sonra içeride çok güzel bir sürpriz onları bekliyor olacak. Önce kızlar arabaya bindirmemiz gerekiyor. Problemimiz bu. Umarım başarılı oluruz. Sizleri daha fazla sıkmadan isterseniz videoya geçelim.
Bu ne, müzik niye böyle bir müzik var ya?
Arabadan ötürü abi, ambiyans.
Evet, şimdi başlıyoruz. Allah'ım çok heyecanlıyım. İlk kızımızın yanına gidiyorum. Allah'ım inşallah dayak yemem ya. Var ya, yaptığım şey çok riskli, çok yanlış anlaşılmaya müsait.
Arkadaki ayıcık sempatikleştirme olayı mı?
Umarım yanlış anlaşılmam. Şu kızın yanında durayım bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bir şeyler çıkmaz.
Bu konuşmuyor Gugu.
Do you speak English?
<laughs>
Challenge bu işte.
Kız da diyor ki do you speak English diyor.
Tanıdık filan mısınız? Anlamıyorum sizi. Kafayı filan mı yediniz? Pardon da yani. İyi misiniz? Geri zekalı mısın ya?
Kıza niye evcil ay... Aha.
Bas git ya. Ruh hastası mısın nesin? Salak, polisi mi arayayım?
Allah'ın aşkına oku. Oğlum bir şey yok yok.
Git.
Yemin ederim yok. Vallahi yok ya.
<laughs>
Gel Allah'ın seversen otur. Vallahi zaten gördün kamerada. Gel şunu bir oku ya.
Bu kurgu değil mi lan yoksa?
Başarısız oldum.
Başarısız oldu.
Evet.
Neden?
Sosyal deney yapıyorum dedim çünkü. Bak sosyal deney. Bak okuman gerekiyor. Buna oturduğun zaman bir yere gitmeden önce...
Ama arabada bile tanımadığım insanın arabasına binmem, kusura bakmayın ben.
Özür dilerim. Kusura bakma ya.
Sosyal deney beni ilgilendirmiyor.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir okusana.
Arabana binmedim asla. Sosyal deneyiniz de yani beni ilgilendirmiyor.
Mal mıdır nedir dedi.
Evet, şimdi bir önceki arkadaşla birazcık sıkıntılar yaşadık. Kıza kendimi
Ben böyle bir videoyu çekmeye kalksam hani yapmam da. Hani böyle video çek...
Ya nasıl yapacağız? Çağrı söz verdik.
Nasıl yani söz verdik ya?
Gugu'yu alacaktın, yapacaktın hani.
İlk başta ben kendi arabamla gidiyorum doksan dört model arabayla bir tane duran kıza.
Evet.
He.
Diyorum ki gel götüreyim diyorum. Kız yok diyor. Sonra sen Tigo şeyle gidiyorsun. Tucson'la gidiyorsun. Seninkine biniyor.
Benim Tucson'a biniyor öyle mi?
Aynen. Sonra da eve.
<laughs>
Sonra ben de ev- evde seni bekliyorum. Kız açıyor kapıyı. Hani gitmiyordum diyorum kıza. Ondan sonra sen benim elimden tutup gidiyoruz sonra ikimiz.
He. Sonunda biraz değişikliğe gidilebilir. <laughs> Güzel. O son sahneyi biraz daha düşünelim üstünde. Belki daha iyi bir senaryo olabilir ama.
Evet, tüyleri diken yapmamız lazım sonunda.
Tüyleri diken yaparız. Duxar Tier üçte yirmi sekizinci aylık olmuş. Duxar'ım hoş geldin. Şey yaparız. Olmadı sen... Ya bilmiyorum, onun karar veririz de yani. E kızı kim oynayacak bizden?
Söz ama değil mi?
Söz söz. Bizden kızı kim oynayacak?
Yağmur olabilir.
Tamam. Tamam. Yağmur olabilir. Nesrin olabilir. Bizim kızlardan biri oynar.
Ben oynarım oynarım.
Tamam, bunu çekelim o zaman.
Tamam.
Tamamdır.
anlattım, kız ondan sonra
En sonda Nesrin sana atar yapacağız ama Gugu'yla biz. Sana atar yapacağız. Gugu da şey yapacak. Benim arabamı demek ki benim arabamı sevmedin o yüzden gelmedin. Siz kızlar hepiniz aynısınız diyecek. Seni evden kovacağız.
<laughs>
Tamamdır. <laughs>
e, bir sıkıntı yaratmadı. Az kalsın polis falan arıyordu. Şimdi kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Allah'ım inşallah başıma bir bela daha gelmeden. İnşallah.
Efendim? Buyur. Yok. Yok <laughs> yok yok dinlemiyorum.
Yok yok.
Sen
O şekil değil en azından. Hani yok. E bir barda falan belki de.
Juanlardan değil misin?
J- sen Juanlardan değil misin dedi. Ben yok. Bogo Bogo dördüncü kuşak kabile. <laughs> Bogo kabilesindenim ben. <laughs> Juanlardan tanıdık ama onu söyleyeyim yani. O kabile edebilirim.
Video mu çekiyorsun? Challenge falan mı yapıyorsun?
Bu videonun olayı ne acaba?
Sesli okur musun acaba? Hı hı.
Okuyayım mı? Merhaba ben Kürşat.
Aa Gugu. Bak chatten şey yazmışlar.
Efendim?
Tersten yapın. Sen Tucson'la git kız binmesin. Sonra senin kötü arabanla git. Kız binsin.
<laughs>
Ondan sonra evlen ama o kızla da.
Ee,
Hani video orada bitsin ama sen o kızla ciddiyetini devam ettir yani, anladın mı? Bak bu da olabilir.
Mantıklı.
Meğer sen biz de gerçekten paraya değer vermeyenini bulmuşuz olsun. Nasıl kurgu?
On numara. Ama tutmaz YouTube'da bu.
Çok iyi.
Niye?
Tüyler diken yok bunda.
Ama burada tüyler diken şöyle. Sonra sen kız kızla ben de sizin düğününüze geliyorum falan. Orada bana işte şey yapıyorsun. Demek ki her şey para değil dostum deyip bana ayar veriyorsun amına koyayım. Son sahnede of.
Orada kız seninle kaçıyor tam düğün günü.
Ya oğlum kız zaten amına koyayım arabayı daha kötü bir arabayı tercih etmiş oluyor yani. Seninle evlenmek için.
Tamam, çekelim bunu da çekelim. İkinci kısımda.
İkincide de bunu çekelim.
Kürşat, öncelikle seninle tek kelime konuşmama rağmen arabamı bindiğin için teşekkür ederim. Son zamanlarda ülkemiz özellikle kadınlar ve çocuklar için çok zor bir yaşam alanı haline geldi. Değil tanımadığın birisi, tanıdığın birinin arabasına binerken bile iki ve belki de üç defa düşünüyorsunuz kadınlar olarak. Bu durum çok üzücü çünkü dilediğiniz yaşamayı, gülmeyi, eğlenmeyi ve gezmeyi herkes kadar sizler de hak ediyorsunuz. Birisiyle tanıştığınızda veya birisiyle yalnız kaldığınızda başıma ne gelir veya ben bir şey yapar mı diye düşünmeden yaşamalısınız. Böyle yaşamamanız gerekirdi. Markete giderken dahi Özgecan Arslan ve Emine Bulut bir Şule Yıldırım olmanın korkusunu içinizde yaşıyorsunuz. Ama her şeye rağmen düzgün insanlar da var, bizler de varız. Sizleri canımız pahasına savunacak ki sizler için elimizden geleni yapacağız. Atatürk'ün dediği gibi sizler yerlerde sürüklenmeye değil omuzlarda göklere yükseltmeye layıksınız. Umarım ben de benim gibiler sizler için daha güvenli bir ortam yaratmayı başarabiliriz. Çünkü bu sizlerin hakkı. Her şeye rağmen içinizde bir nebze insanlık taşıyan kişiler hala var. Ama sen yine de herkese güvenme olur mu? Dünya seninle çok güzel, sen varsın diye. Çok güzel. Hep mutlu ol, dilediğince yaşa. Şimdi eğer ki kabul edersen seni gideceğin yere bırakmak isterim.
Okuduğun için çok teşekkür ederim.
Ya mükemmel bir düşünce olmuş.
Gerçekten bir sosyal deney yapıyoruz.
Gerçekten ellerim titriyor şu an sinirden yani.
Ee, <laughs> yemin ederim bir şey söyleyeyim mi? Benim bile ben çok korktum senden. Yalan olmasın. Dedim ki beni büyük ihtimal dövecek.
Ya
Ama yani tanımasan arabaya binmeyeceğine emindim. Arabaya beni tanıdığın için ve bindiğin
Hadi orayı anlattın. Burayı nasıl açıklayacaksın kanka? Kız arabaya binmiş yani, anladın mı? Burada ben kız olsam bir kötü hissederdim yani. Madem arabaya bindim.
yani tanıdım bildim, yoksa normalde hayatta arkamı dönüp bakmazdım bile.
için teşekkür ederim.
Yani anladım bir şey olduğunu da böyle bir şey olduğunu düşünmemiştim gerçekten, çünkü genelde insanlar böyle yapmıyor.
Bak kız da şimdi burada açıklama yapmak zorunda kalıyor.
Dediğim gibi nereye gidiyorsan zaten beni tanıyorsun. Ee, hiç sıkıntı yok. İstediğin kişiyle bu konuda da paylaşabilirsin. Seni istediğin yere bırakabilirim.
Yok, gerek yok yani, sen
Bir kafeye bara gidebiliriz. <laughs> Otururuz. Sen biner miydin? Kız olsam mı erkek olsam mı biner miydim? Ne, nasıl biner miydim? Binerdim.
yorulma, ben zaten çok yakına gidiyorum.
Evet. Şimdi bir sonraki kişinin yanına gidiyoruz.
Erkek olsan. Mami sikerim bak belanı.
Burada bir tane abla var. Benden yaşça da biraz büyük. İnşallah bir problem olmadan ben şunu
Hayırdır ya? Hadi be gerizekalı.
Eyvah. Dur. Abla biraz tersledi. Üf, ablayı yaklaşamadım bile korkudan, biliyor musun? Yemin ederim. Böyle videolar çekmek de gerçekten sıkıntı. Sokakta çektiğiniz videolarda arkadaşlar
Ama doğru söylüyor. Ama izlenme getiriyor Kürşat. Ne yapalım?
gerçekten risk alıyorsunuz yani. Dayak yeme ihtimalim var şu an benim ve ben bunu kabul ederek aslında çıkıyorum. Allah'ım yarabbim. <laughs> Gene aynı ablayı buldum. Abla lütfen, vallahi ısrar edeceğim sana. Lütfen ve lütfen beni yanlış anlama ya. Sen beni yanlış anlama.
Oğlum sen derdini benden mi arıyorsun? Ben, benden mi bulacaksın belanı? Gerizekalı mısın sen? Bak bak işine yürü git. Bak belanı benden bulacaksın. Ya hadi ya.
Bulacaksın.
Abla bir baksana abla.
<laughs>
Abla bak.
Bak ben sana dert olurum.
Abla vallahi beni yanlış anladın, dur. Bir dakika.
Gerizekalı.
Korktum abla, vallahi video çekiyoruz. Vallahi baksana abla. Ben sana bir şey okuyabilir miyim?
Ya böyle video mu çekilir ya? Abla ne olur video çekiyoruz bak lütfen. Buraları atarız bak, bir daha geleyim yanına.
Ya size inanmıyorum ya.
Bak sen seni <laughs> tamam, özür dilerim.
Ortada bu kadar sapık varken. Ne o?
Abla sana bir şey okumak istiyorum.
Ay bak elim ayağım titredi sinirden.
Abla Allah'ın aşkına şuraya gelsene.
Gerçekten yani ya.
Lütfen otur. Lütfen otur. Vallahi çok özür dilerim.
Bir şey söyleyeyim mi lan Gugu? Aklıma şu an yeni bir fikir daha geldi.
Efendim? Nedir?
Biz de video çektiğimizi önden söyleyip kızları öyle bindirelim.
İlginç bir taktik.
Yani kurgu yapıyoruz, bize yardımcı olun deyip bindirelim ama onu da yayınlayalım yani.
Oy.
O haliyle yayınlayalım.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Nasıl?
Tutar. Yapalım, bunu da yapalım.
Bunu yapalım, bunu yapalım bence. Direkt bunu yapalım yani.
Tamam.
Anlaştık. Video benim aradığım bir video değilmiş. Yani düşünce olarak belki sadece düşüncede kalsaydı daha güzel bir düşünce olurmuş yani. Onu da söyleyeyim.
Oy.
Oha!
Mete elli üç yüz kişi abonelik mi gönderdi?
Brış.
Ne?
Rüzgar Kartal gönderdi.
Bak Mete, vermem parasını geri ha. Harbi mi söylüyorsun?
Rüzgar gönderdi. Rüzgar kartı kendi yapamadığı için benim hesaptan yaptık.
Bu nasıl bir olay ya Rüzgar?
Hakikaten lan.
Doğru mu diyor Rüzgar?
Oğlum beş saattir uğraşıyorum. Olmuyor lan.
Ya Rüzgar, çok teşekkür ederim. Sen neredesin ama aylardan beri ya?
Ya amına koyayım, makarnayı yer rengin mengin değişmiş dedim, biraz et ye ya.
<laughs> Sikeceğim şu kanalı iki aydan fazla bırakmayın diyorum ya.
Kanka.
Özellikle donatorlara sesleniyorum. Yani bu kanalı iki aydan fazla ara vermeyin amına koyayım. Bizim de bir standartımız var.
At, atmayacaktım ama za zaafımı falan öğrenmişler öyle battı bitti falan filan, o yüzden attım amına koyayım.
Gözünüzü seveyim ya.
Mete yüz tane daha at lan.
Ama hafif bir şey söyleyeceğim.
Kanka
Hafif bir batmışsın ama bak.
Ya siktir git.
ne yapacağım?
At yüzde at, batmışız amına koyayım.